Perde Kralı.
Vay canına, dalgaya bak Lancelot. İnsanı içine çekip boğmak için hazır bekleyen tonlarca deniz suyu. Hazır mısın? Hadi, yoksa korkuyor musun? Hayır değilsin. Cesursun, gözü karasın, beyaz atlı şövalyemsin. İşte oraya gidip kahramanım olduğunu kanıtlamak için bir fırsat. Yürü. Tamam, dalı getir. Lancelot, şişe mi dedim? Dalı getir dedim. Bu dal mı? İşini doğru yap.